Bugün de sizlerle beraber yeni bir otobüs oyununa başlıyoruz. Fernbus Coach Simulator. Arkadaşlar aslında oyun yeni değil. Birkaç senedir olan bir oyun. Ama bizim kanalımızda yeni olacak. Seri haline getireceğiz. Ve birçok modlarım var arkadaşlar. Ee, gerçekten eşi benzeri olmayan otobüsleri sizlerle beraber test edeceğiz ve yolculuk yapacağız. Güzel bir oyun. Aklımda olan bir oyundu ama bir e, arkadaşlar fırsat bulamadım. Ve bugün oyunun ayarları ile ilgili bir video çekelim. Ondan sonra ise yavaş yavaş artık oynamış oluruz arkadaşlar. Şimdi e, bu oyunu arkadaşlar yüklediğinizde oyun Rusça olabilir. Çünkü genelde yüklenilen sitelerde Rusça arkadaşlar paketler var. Bunun için tabii ki her şey Rusça yazdığı için e, bu ayarları böyle İngilizce veya Türkçe şekliyle göremediğiniz için biraz zor olacak arkadaşlar sizin için. E, language dosyasını bulmak ya da dil seçeneklerini bulmak. Bunun için ne yapıyorsunuz? Belgelerime giriyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Orada Fernbus dosyasını buluyorsunuz. Ve ardından şöyle e, arkadaşlar Steam dosyası var. Hemen oyunun altında altmış dört X yazan Fernbus oyunu açma dosyasının altında Steam dosyası var. Not defteri ile açıyorsunuz ve oradan language bölümüne arkadaşlar istediğiniz dili yazabilirsiniz. French yazarsanız Fransızca olur. Spain yazarsanız İspanyolca olur. China yazarsanız Çince olur. English yazarsanız İngilizce olur. Turkish yazarsanız Türkçe olur arkadaşlar. Ekstra bir şeye gerek yok. Şimdi e, biraz da menüden bahsedelim ve oyunun içeriğine bakalım. Arkadaşlar ayarlara bakalım. E, burası arkadaşlar genel oyun ayarları. Buradan trafik ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar Türkçe dil desteği de var bizde bu arada. Burası arkadaşlar grafik ayarları. Bu bölümle çok oynamayın. Her zaman her oyunda bunu söylerim. Orijinal grafik ayarları her zaman iyidir. Tabii ki ses ayarlarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada müzikleri falan da var. Ben biraz sesleri kıstım. Hani sizlere sesim daha rahat e, ulaşabilsin diye. Kontrol ayarları var arkadaşlar. Biz direksiyon setiyle oynadığımız için otomatik olarak Logitech G Hub diye okudu. Sizin elinizdeki direksiyon setinde otomatik okuyacaktır.
Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Onun dışında tuş ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Bir de burada yapımcılarla ilgili bilgiler var arkadaşlar. Modlarınız buraya gelir. Burada haberler diyor arkadaşlar. Burası çok önemli değil. Exit Game'den oyundan çıkıyorsunuz. Start Game'den de oyuna giriş yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, haritamız Almanya. Burada e, mod atarsanız diğer ülkelerde gelecek ve bizde var arkadaşlar. Bir sürü ülke var. Onları yakında tüm videolarda tanıtacağız. Buradan şehri seçiyorsunuz. Mesela Dortmund. Dortmund'u seçtim arkadaşlar. Dortmund haritası karşınıza çıkıyor. Böyle benzinlikleriyle, işte başlangıç noktasıyla, otobanlarıyla, yol yapımıyla her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Sonra next diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, biz oyunun kendi orijinal otobüsleriyle oynayacağız. İlk başta, daha sonra otobüslerimizi tek tek yükleyeceğiz arkadaşlar. Burada e, Neoplan Skyliner var. Man lions Coach aracı var. Yani şu anda oyunun orijinal otobüsleri bu şekilde arkadaşlar. Tabi bizde Travego'lar var arkadaşlar. Eski üç yüz ikiler, üç yüz üçler, dört yüz üçler ve dört yüz dörtler. Sadece Mercedes değil arkadaşlar. Neoplan Tourliner var. Ee, eski Man var. Superman var. Yani gerçekten çok iyi otobüsler var. Biz onları zaten tek tek tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar e, burada karakter bölümü var. E, burada çok bir seçeneğiniz yok ama şöyle sadece erkek oyuncu mu, kadın oyuncu mu onu belirleyebiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar buradan isminizi değiştirebilirsiniz. Ben adımı yazdım. Ya da e, dosya yükleyip gerçek karakter de oluşturabilirsiniz. Böyle bir durum da var. Arkadaşlar hava durumunu seçiyorsunuz. Tarih seçiyorsunuz. Zorluk ayarı var. Zaman ayarı var. Var da var arkadaşlar. Ee, sadece şöyle saati bir seçelim. Bu arada bundan sonra kameralı ve direksiyon setiyle oynayacağız. Şu an sadece ayarlardan bahsettiğim için çok ayrıntıya girmedim arkadaşlar. Ama bu oyun çok güzel bir oyun. Yani onu söyleyebilirim. Kaliteli bir otobüs oyunu. Şehirler arası otobüs oyununda Fernbus tercih edilebilir arkadaşlar.
Ya tabii ki kanalımızda birçok otobüs oyunu var. Çok kaliteli oyunlar var. Omsi Bus Simulator, Euro Truck'taki otobüs modlarımız ya da e, Bus Simulator yirmi bir, on sekiz, on altı. Yani birçok oyun oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Ama bu oyunu kesinlikle kanalımıza eklememiz lazımdır. Şimdi arkadaşlar biraz tuşlardan bahsedeceğim. Bakın şu anda mouse'la arkadaşlar kamera kontrolümü yapıyorum. Ve yakınlaştırma tuşuyla kendinizi görebilirsiniz. Böyle mutlu bir şoför. Uzaklaştırabilirsiniz ve en son yakınlaştırdığınızda kamera bu açıda oluyor. Şöyle bir kere uzaklaştırdığınızda bu şekilde olur. Yani şöyle yürüdüğümü göstereyim arkadaşlar. Bu arada W A S D ile arkadaşlar kişiyi yürütebiliyorsunuz, koşturabiliyorsunuz. Ee, yürümek ve koşmak için fonksiyonunuz, e, Shift tuşu arkadaşlar. Shift'e bastığınızda hız ayarını verebiliyorsunuz. Şimdi biz şöyle yapalım. Kameramız böyle olsun. Onun dışında arkadaşlar diğer tuşlardan da tek tek bahsedeceğim. Ee, sıkıntı yok. Bütün tuşlardan bahsedeceğim oyun boyunca. Ama şimdi önemli tuşlar var. Mesela Space arkadaşlar. Hani bu oyunda çok işinize yarar mı bilmiyorum ama e, Space'te yani uzun tuşla arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Zıplıyorsunuz bu şekilde. Zıplama tuşu arkadaşlar. E, bu oyunda tabii çok iş yapar mı bilmiyorum. Ama zıplama olarak kullanacağız. W A S D ile yürüyoruz. E, bu arada arkadaşlar W A S D ile yürümeyi sevmeyenler için hani genelde kullanılır ama ok yön tuşlarıyla da yürüyebiliyorsunuz. Hani o konuda bir sıkıntı yok. Bunu pause tuşuyla yapıyorsunuz. Ve E S C'ye bastığınızda da gene bu menü geliyor arkadaşlar. Burada saati falan da gösteriyor. Bu arada telefonun şarjını falan da gösteriyor. Felix Box, pardon Felix Bus. Burada X var ya, ben oraya da koydum. Felix Bus diye de, e, ünlü bir firmanın otobüsünü kullanacağız. Man Lions Coach arkadaşlar. Orijinal Man otobüsü her şeyiyle gerçekten güzel bir otobüs. E, bizim de kullandığımız otobüslerden birisiydi diğer oyunlarda. Arkadaşlar otobüse yaklaştığınız zaman sol klikle kapıları açabilirsiniz. Ee, bakalım bu otobüsün bagajlarını da aynı şekilde mi açıyoruz? Evet, bagajları da aynı şekilde açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ee, orta kapıyı da, ya biz iki kapılı bir otobüs olduğu için arka kapı diyelim buna ama genelde ortada olduğu için orta kapı diyoruz. Orta kapıyı da bu şekilde açabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar, e, bizim şuradaki gene Bagajları da bu şekilde açıp kapatabildiğimizi söyleyelim. Motor kapağını da açabiliyor muyuz? Bu araçta galiba açamıyoruz arkadaşlar. Bizim modların bazılarında açılıyor. Onları da tek tek göstereceğiz. Şimdi araca doğru bir giriş yapalım. Kokpite oturmadan arkadaşlar şöyle aracın içini bir göstereyim. Yani birebir yapılmış. Bu arada koltuklar iki artı iki. Muhteşem bir araç arkadaşlar. Şimdi C tuşuyla buraya oturduk. Yanında küçük bir haritamız var. Bu harita bizi arkadaşlar durakları göstermede ya da şehir içini, e, göstermek için yardımcı olan bir harita. Onun dışında yaptığımız hızı ve oyun içindeki saati de görebiliriz. Z tuşuyla arkadaşlar, e, şöyle hemen elektronik tabelayı da gördüğümüz bir kamera arkadaşlar aslında bu. Şimdi bunu bir kapatalım. Şöyle yapalım. Şu an bir, bir şey eklemedim. E ile arkadaşlar, yani engine, motor, E tuşuyla aracımızı bu şekilde çalıştırıyoruz. Tabi direksiyon setiyle oynadığım için ben arkadaşlar, e, bazı tuş fonksiyonlarını ayarlamadım. Şöyle ben klavyeden de bir sizler için bastığım zaman şunu görüyorum. Klavyeden oynadığımız zaman arkadaşlar kamerayı da gösteriyor. Mesela ben bunu direksiyon setinde kapattım. Hani sağ sol yaptığım zaman kamerayı görmek istemiyorum ben. E tuşuyla dediğim gibi enerjiyi veriyorsunuz. Onun dışında, e, başka neler var arkadaşlar? Tabii tuş fonksiyonlarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, bendekiyle muhtemelen aynı değildir. Navigasyonu değiştirebilirsiniz. Hem buradan hem de yandan gördüğünüz gibi. Bunu Q ile yapıyorum ben arkadaşlar. Sizde de muhtemelen ilk başlangıçta öyledir. Hemen tepemizdeki ışık R tuşu arkadaşlar. R ile bizim şu alanı akşamları aydınlatabilirsiniz. Böyle bir fonksiyon var arkadaşlar. Şimdi, e, diğer tuşlardan da bahsedeceğim. Arkadaşlar, e, bu kitap okuma için yapılan, e, ufak aydınlatmalar var. Bunu O tuşuyla yapıyorsunuz. Aracın içindeki genel ışıkları ise P tuşuyla açıyoruz. Bu ışıkların rengini de değiştirebiliyorsunuz. Sadece beyaz veya sarı olmuyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bir de arkadaşlar bizim aracın genel ışıkları var. Ee, bunları da gene L tuşuyla ayarlıyoruz arkadaşlar. L tuşuyla aydınlatmalarımızı açabiliyoruz. K ile de tekrar açtıklarımızı kapatıyoruz. Yani şöyle tek tek anlatırsak göz ışıkları, park lambaları, kısa farlar ve uzun farlar olmak üzere ve sis farlar arkadaşlar. Hepsini açmış oluyoruz. Şöyle kamerayı göstereyim. Şimdi tekrardan hepsini bir yakayım. Bu şekilde arkadaşlar. Kısa farlar, uzun farlar, sis farları hepsini açmış olduk. K tuşuyla da geri hepsini tekrardan topluyoruz, kapatıyoruz. Bu arada bir ile kameramız dışarıyı gösteriyor. iki iç kamera. üç ve dört arkadaşlar böyle sağa sola bakmak için bir kamera. Şöyle yapayım, tekrardan göstereyim. Şöyle. Hani aynaları görebilirsiniz. Etraftan gelen araçları görebilirsiniz. Bu beş kamerası arkadaşlar çok güzel bir kamera. Ne işe yarıyor derseniz buradan kullandığımız, e, bu arada O M S I gibi bütün tuşları klavyeden değil de, e, mouse'la da kullanabiliyorsunuz. Mesela deneyelim. Bakın arkadaşlar aydınlatmalar ve hemen kamera da açılıyor. Yani ne yaptığınızı buradan görebiliyorsunuz. Bu oyunun çok güzel bir özelliği. Yani mesela bu ne işe yarıyormuş? Buradaki ışıkları açıyormuş. Bu şuradaki aydınlatmaları açıyormuş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir oyunun özelliği var. Buradan vitesi değiştirebiliyorsunuz. Korna. Tabi havalı korna var, normal korna var. Buradan aracı çalıştıracağız. Şu an stop olsun. Ee, onun dışında arkadaşlar şöyle ışıkları yakalım. Buradan klima, kalorifer, ısı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Radyoyu açabiliyorsunuz. Bu arada radyoya kendi müziklerinizi koymanız için belgelerime gireceksiniz. Ve müziklerinizi eklediğiniz zaman sadece radyoyu açmanız yeterli. Sesini ayarlıyorsunuz, dinliyorsunuz. Arkadaşlar bazı araçlarda tuvalet oluyor. Buradan tuvaleti aktif ediyorsunuz. Ee, Wi-Fi varsa Wi-Fi'yi açıyorsunuz. Müşteriler, binen yolcular istiyor bunu. Onun dışında arkadaşlar araçlara göre değişir yani buradaki her şey ama e, üç kapılı, dört kapılı, beş kapılı araç olabilir. Tek kapılı araç olabilir. Kapıları bakın buradan arkadaşlar her şeyi görebiliyoruz. Arka kapıyı da kapıları buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar, e, sadece bunlarla bitmiyor. Buradaki araçlar, e, bazı fonksiyonlar var. Tabi bu bütün otobüslerde olmuyor ama, e, araçlara göre değişir. A B S olan var. E, arkadaşlar Ondan sonra E B S olanlar var. E, farklı fonksiyon tuşları olanlar var. Burada, e, fazlasıyla hepsi var arkadaşlar. Onları da buradan ayarlıyoruz. Mesela bu araçta arkadaşlar kilit sistemi var. Bagajı falan kilitleyebiliyorsunuz. Aracı kilitleyebiliyorsunuz. Kapıları kilitleyebiliyorsunuz. E, bagajları mesela kilitlediğiniz zaman dışarıdan açamazsınız. Burada arkadaşlar yolcularla ilgili yolcuların men-, e, monitörleri var. Mesela bu nedir arkadaşlar? Şu bizimki. Yani bizim monitörümüz. Bu da yolcuların, e, mesela arkadaşlar bu aracın böyle bir televizyon sistemi var. Böyle açabiliyorsunuz. Bu yayınları da siz belirleyebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar bizim kendi modlarımızda burada da bir tuş, e, fonksiyonu var. Bu da araçların içindeki televizyonları, mesela bu otobüste yok. Bu orijinal bir otobüs. Ama bizim modlarımızda yolculara televizyon eklemesi yaptık ve kanallarını buradan, e, televizyonların enerjilerini, elektriklerini buradan verebiliyoruz arkadaşlar. Bu bölümü anlattık. Bu beş kamerasıydı. altı kamerası arkadaşlar bizim, e, aracın göğsünü gösterir. Net bir şekilde buradan arızalar falan da görebilirsiniz. Ya bu oyun çok kapsamlı bir oyun. O M S I tarzı bir oyun. yedi kamerasıyla arkadaşlar bu bölümü görüyorsunuz. Mesela aracın hava sistemi arkadaşlar. Aracı kaldırıp indirebilirsiniz. Uyarı ışıklarını yakabilirsiniz. E, A S R'yi kapatabilirsiniz. E, birçok tekerleri kilitleyebilirsiniz. Kışın buzda çalışmıyorsa arkadaşlar öyle bir fonksiyon var. Kaymasını engelliyor. Onları yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu arada şunu bir kapatalım. Gene fren sistemi ile ilgili ayarlar var. Burada da arkadaşlar az önce anlattığımız aydınlatmalar var arkadaşlar. Hepsini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E hatta şunların bile bakın arkadaşlar, yani kalorifer peteklerinin bile istediğiniz yöne çevirebiliyorsunuz. Yani çok kapsamlı gerçekten. Bu bölümü yedi kamerasıyla yaptık. sekiz kamerası arkadaşlar biraz daha havalandırma üzerine ve camlarla ilgili bir sistem arkadaşlar. Bakın buradan camları açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, buradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Perdeyi, güneşliği indiriyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Bu öndeki, e, mekanizmanın aydınlatması arkadaşlar. Buraya isminizi yazabilirsiniz, gideceğiniz şehri yazabilirsiniz. E, bu buradaki ışıkla ilgili bir ayar. Ve burada da gene havalandırma ayarlarımız var. Şimdi arkadaşlar, e, kameraları anlattığım gibi yapıyoruz. Bu şekilde hallediyoruz. Şimdi Ee, biraz da aslında otobüsle, e, yol tutuşuyla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim ama bu videoda yetişmeyeceğini düşündüğüm için şu an burada bırakalım arkadaşlar. Zaten bütün tuş fonksiyonlarından bahsettik. Oyunun şöyle bir güzelliği var dedik. Bütün yapmak istediğimizi eğer o tuşu atamadıysak ya da unuttuysak, e, tıklayarak da yapabiliyoruz. Yani bu çok güzel bir özellik. Bu arada sağ kliğe tıklarsanız her yere yakınlaşabiliyorsunuz. Kornamız H tuşu arkadaşlar. Bunu anlatmadım galiba. Ee, onun dışında başka da anlatacağımız bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Biz direksiyon setiyle oynayacağız. Ona göre ayarlarımızı yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da bununla ilgili her şeyi göstereceğiz. Otobüsü hareket ettireceğiz. Yağmur yağdığında silecekleri göreceğiz. Havalı kornaları göreceğiz. Farklı otobüsleri tanıyacağız. Farklı ülkelere gideceğiz ve bir sürü haritamız var. Onları da tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Böyle özel plakada koyabiliyorsunuz bu arada. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.